Elektrikli araç kullanımı yaygınlaştı. Haliyle Antalya'da da vatandaşlar elektrikli araç kullanmaya başladı. Ancak vatandaşların bu araçları kullanırken dikkat etmeleri gereken bazı kilit noktalar bulunuyor. Peki gelin bakalım uzmanlar bu konu hakkında neler söylüyor?
Vatandaşların elektrikli araçlara olan taleplerinde ÖTV artışı nedeniyle ciddi bir yükseliş yaşanıyor.
Evet, son zamanlarda da ÖTV artışıyla birlikte elektrikli araçlara yönelim çok fazla arttı. Bununla ilgili de vatandaşlarımız elektrikli araçlara ve teknolojiye düşkünlükle beraber tercih ediyorlar.
Uzmanlardan bu konuyla ilgili teknik destek alınması gerekiyor.
Ama bunları tercih ederken insanlar araçlarını kendi evlerinden veyahut da iş yerlerinden şarj etmek istiyor doğal olarak. Bununla da ilgili Wallbox adı verilen bir cihaz kurulumu söz konusu oluyor. Şimdi bu cihazların kurulumu ile ilgili hiçbir mühendis desteği alınmadan, bir elektrik mühendisi, bir elektrik elektronik mühendisine danışılmadan, ilgili dağıtım şirketinden enerji müsaadesi alınmadan, projesi yapılmadan bu cihazlar yetkisiz kişilere bağlatıldığını görüyoruz. Ve bununla da ilgili sadece araç yangınları değil, tesisattaki çıkan yangınlar veyahut da araçta hasar almış bir takım sorunlarla da karşı karşıya kalıyoruz.
Yetkisiz yönetmeliğe aykırı şarj sistemi kurulumları hem yangın riskini doğuruyor hem de insanların hayatını tehlikeye atıyor.
Kullanıcılar şunu mutlaka unutmamalı. Bir iş yerinde veyahut da evinizde sadece bireysel yaşanmıyor ve o konutta yaşayan birçok insanın hayatını böyle yetkisiz kişilere bağlattırdığınız cihazlarla tehlikeye sokuyoruz ve yangın riskiyle de karşı karşıya kalıyoruz. Can kaybı yaşamamak adına bu cihazları kullanacak olan kullanıcıların mutlaka mutlaka üstüne basa basa buradan söylemek istiyoruz. Yetkili bir elektrik elektronik mühendisinden destek alaraktan, gerekli dağıtım şirketinden enerji müsaadesini alarak, projesini yaptırtarak, uygun yönetmeliklere uygun şekilde bağlatılması ve yönetmeliklere uygun şekilde hareket edilmesini buradan öneriyoruz. Bu şehirde bir felaket yaşamak istemiyoruz.